Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle düz renk mavi tonunda bir yazma var. Bu yazmamın kenarında bugün sizler için bir takipçimin Instagram'dan gönderdiği sıralı bir modeli paylaşacağım. Şöyle göstereyim. Yazmamın kenarlarını oyama hazırlamak için daha önce ikişer zincir çekerek tığladım. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım tığlama yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoyu izleyebilirsiniz. Orada bütün detaylarımı yavaş yavaş bütün püf noktalarımı anlatmıştım. Her zaman yazmalarımı iki zincirle tığlıyorum. Bu yazmamı da iki zincir çekerek tığladım. Tığlamamı yaparken Altın Başak marka 292 numara böyle petrol mavi tonunda bir ip var. Bunu kullandım. Biraz değişik bir mavi tonu aslında. Üzerinde de sıralı bir örnek yapacağım için 911 numara yine Altın Başak krem rengi ip kullanacağım. Oyamı yaparken tercih ettiğim tığım 22 numara ama dilerseniz 20 veya 21 numara tığ da kullanabilirsiniz. Ben bu sıralı örnekte ilk sırayı krem rengi, ikinci sırayı mavi yapmayı düşünüyorum. Hemen örneğimizin yapımına geçelim. Krem rengi ipimle ilmeğimi oluşturup başlıyorum. Siz de yazmanızın kenarlarını iki zincir çekerek tığladıysanız verdiğim sayılara göre gittiğinizde aynı şekilde örneğimizi hazırlarız. Geldim şöyle tığ battının altından ipimi sık iğne ile tutturuyorum. Üzerine bir zincir çektim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir defa doladım. Hemen yanındaki tığ battının altından girdim. İkişer ikişer çıktım. Bir defa doladım. Yine aynı tığ battının altından 1, 2, 2 çıktım. İki defa doladım. Aynı tığ battının altından ikişer, ikişer, ikişer çıktım. Yine iki defa doladım. Yine aynı tığ battının altından yine ikişer ikişer çıkıyorum. Tekrar iki kez doluyorum. Aynı tığ battının altından girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki defa çıktım. Böyle bir küçük yaprak üçgeni yaptık. Üstüne 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Geri döndüm. Son yaptığımız trabzanımızın önünden sık iğne ile girdim. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğne, yanına 3, 4, 5, 6. 6 tane sık iğnemi yaptım. 7. sık iğnemi bir sonraki tığ battının altından yapıyorum. Böylece yaprağım her yönden muntazam bir şekilde tutturulmuş oldu. Burada bir tane zincir çektim. Küçük bir örümcek yapıyorum. Çok uzun olmasın arkadaşlar. Örümceğimi yaptım. Şöyle yan tuttuğumda iki tığ battı büyüklüğünde. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. 6 zincirime geliyorum. Birinci zincirin içinden girip Sık iğne ile tutturuyorum. Şurada küçük bir 5 zincirli yuva oluşmuş oldu. Üstüne bir zincir çektim. Yine küçük bir örümcek yaptım. Başlarken yaptığımız gibi. Tığ battıda 1, 2, 3 boşluk bıraktım. 4. tığ battının altından tutturuyorum. Şu şekilde oldu. Şimdi tekrar bir zincir çektim. Bir defa doladım. Hemen yanındaki tığ battının altından girdim. 2 2 çıktım. Bir defa doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 2 defa doladım. 2, 2, 2 çıktım. 2 defa doladım. 2, 2, 2 çıktım. 2 defa doladım. 1, 2, 2, 2 çıktım. Üstüne 4 zincir çekiyorum. Geri döndüm. Son yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümlüyorum. Yanına ikinci sık iğne. Yanına üçüncüyü yapıyorum. Dördüncü, beşinci, altıncı, altı tane yaptık. Yedinciyi bir sonraki tığ battının altından. Şöyle oldu. Yaptığımız kısmı göstereyim. Bir zincir çekelim üstüne. Yine küçük bir örümcek. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. 6 zincirde şöyle birinci zincirime sık iğne ile giriyorum. İpimi tutturuyorum. Bir zincir daha çektim üstüne. Yeniden bir örümcek yaptım. Devamında 1, 2, 3 tane boşluk bırakıp 4. tığ battıdan tutturuyorum. Yine bir zincir çektim. Bir kere doladım. Sonraki tığ battının altından girdim. 2, 2 çıktım. Bir doladım. 1, 2, 2 çıktım. 2 doladım. 2, 2, 2 çıktım. Yine 2 doladım. 3 kez 2 kez doluyorum yine. Önce 1 çıkıyorum. Sonra 2, sonra 2, sonra 2. Üstüne 4 zincir. Geri dönelim. Son yaptığımız trabzanımızın önünden kirpiğimizi düğümledik. Burada yanına ikinci sık iğnem, 3, 4, 5, 6, 7.'yi de yanındaki tığ battının altından tutturduk. Şu şekilde oluyor. İlk sıramızı bu şekilde örüyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim, daha güzel görebilin. Ben şimdi bu kısmını biraz arttırmak istiyorum. Birkaç tane daha yapalım. Sonra çiçeklerini nasıl yaptığımı size anlatayım.
Ben oyamın çimenini biraz arttırdım arkadaşlar. Yazmamızın kenarını ilk sıra için bu şekilde hazırlıyoruz. Şimdi çiçeklerimizin yapımına geçelim. Çiçeklerimizin yapımı da çimenimiz gibi kolay. Çok fazla değişik bir teknik gerektirmiyor. Hemen ilmeğimi oluşturuyorum. Geldik. Şurada ilk yaptığımız yaprağımızın ucundan ipimizi tutturalım. Burada bir tane zincir çekiyorum. İpimi tutturduktan sonra örümcekle devam edeceğim için bu kısmında zincir çekmezseniz bir süre sonra örümceğin düzeni bozulabilir. Çok uzun olmayan bir örümcek yaptım. Şöyle. Üstüne tığımın ucuna ipimi bir defa doladım. Yuvaya geldim. 1, 2, 2 çıktım. Bir defa doladım. Yine aynı yuvaya geldim. 1, 2, 2 çıktım. Biraz daha netleştirelim. Yine 1, 2, 2 çıktım. Bir defa doladım yine. 1, 2, 2 çıktım. Başlangıçta 4 tane trabzan yaptık. Üstüne 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya döndüm, tutturdum. Şöyle oldu. Üstüne 1, 2, 3 zincir çektim. Yine bir kere doladım. 1, 2, 2 çıktım. Trabzan düzeni bu şekilde çiçeklerde. 1, 2, 2 çıktım. Yine 4 tane yan yana trabzanımı ördüm. Üstüne 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar yuvaya döndüm. Tutturuyorum yuvadan. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Yine önce 1, sonra 2, sonra 2 çıkarak 4 tane daha trabzan yapacağım. Üçüncü trabzanım ve 4. Üstüne bir zincir çektim. Küçük bir örümcek yapıyoruz. Diğer yaprağımızın ucuna ulaşacak kadar şöyle oldu örneğin. Geldim buradan tutturuyorum. Eğer örümceğiniz bol geliyorsa burada biraz küçültebilirsiniz. Şu an ben de biraz küçülteceğim. Biraz fazla geldi benimki de. Birazcık küçük olsun. Hemen şöyle tutturdum. Bir zincir çektim. Yine küçük bir örümcek yaptım. Bir kez doladım. Bu sefer diğer yuvaya geldim. Trabzan düzenim değişmiyor. Yine 4 tane yan yana trabzan örüyorum. Bir dolayarak. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Dördüncü trabzanımı da yaptım. 4 trabzan yapınca üstüne 3 zincir çekiyorum ve yuvaya dönüyorum. Tekrar 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar aynı düzende 4 tane trabzan yaptım. Birazcık ip saralım.
4 tane oldu. Yine 3 zincir çekiyorum. Yuvaya dönüyorum. 1, 2, 3 zincirle son 4 trabzanımı örüyorum. Dördüncü trabzanım örüldükten sonra bir zincir çektim. Küçük bir örümcek yaptım. Yaprağımın ucundan tekrar tutturdum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Oyamız bu şekilde devam ediyor. Ben şimdi diğer çiçeklerimi de yapacağım. Ütüleyip sizinle son halini paylaşacağım. Ben oyamı tamamladım arkadaşlar. Hazırladığım bölümünü bu şekilde güzel bir sıralı model oldu. İnşallah siz de beğenmişsinizdir ve denersiniz. Özellikle sıralı modellerde yeni örnek arayanlar için çok hoşuma gitti benim de. Takipçim de iyi ki istemiş. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden herkese kolay gelsin.